Merhaba dostlarım, umarım iyisinizdir. Bugün size kendimi anlatacağım. Aklımdaki birkaç şeyi dile getireceğim. Aynı zamanda da son birkaç canlı yayında artan bir beğeni oranı, bir beğeni sayısı, hem o konuyla alakalı konuşacağım. Yani şöyle söyleyeyim, seksen yedi doğumluyum. Oyunları seven biriyim. Kendimi bildiğim bileli, yani oyunları seven biriyim ve oyunu oynayan biriyim. O yüzden canlı yayınlarda mesela bazı arkadaşlarımız banlanabiliyor. Banlandıktan sonra belli bir süre sonra o banı kaldırıyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Canlı yayında bu kanal muhabbeti çok başka bir şey. Yani iki bin yirmi Ağustos'ta başladım. Belli bir işte çalıştığım zaman ekstra olarak uğraşıyordum. Sonra bu gitgide gitgide şu an bu işten para kazanmak için uğraşıyorum. on dokuz yaşından beri de fix özel sektörde çalışan biriydim. Hayatı iyi bilirim. Ve şunu da söylemek istiyorum ben size. İyilik adı altında yapılmış olabilir. Canlı yayına başlıyorum. Beğeni sayısı gitgide artıyor. Ama bu bana zarar veriyor. Kanala zarar veriyor. Eğer ki iyilik adı altında yapan kim ya da kimlerse yapmayın. Lütfen yapmayın. Ha, sabote ya da gerçekten sevmiyor musun? Ya adama bak, oyun oynuyor. Ya sen oynama. Oyun oynamak belli bir yaş aralığına, belli bir kesime hitap eden bir şey değil ki. Oyunu herkes oynar. Beğenmiyorsan dislike at. Beğenmiyorsan izleme. Ancak ya iyilik adı altında o beğeni geliyor benim. Bu da beğeniler bot yani. Bu bana zarar veriyor. Son dört canlı yayın ya da beş canlı yayında motivasyonumuz yüksek. Başlıyoruz. Bir bakıyorum ki hemen orada e, beğeni sayısı üç yüzü görmüş, beş yüzü görmüş, altı yüzü görmüş. Yani bu çok çok kötü bir şey. Bunu zaten benimseyen biri değilim, destekleyen biri de değilim. Orada iki tane beğeni olsa bile organik bana yeter. Bu bana zarar veriyor. Her anlamda zarar veriyor. Hem kanalın algoritmasına zarar veriyor. Aynı zamanda benim motivasyonuma zarar veriyor. İyilik adı altında yapan kim ya da kimlerse yapmayın dostlar. Lütfen yapmayın. Ha, kötü anlamda beni sevmiyorsan bunu yapmana gerek yok. İzleme. Ya da dislike at. At abi dislike. Normal, kimse kimseyi sevmek zorunda değil.
Yani şöyle söyleyeyim dostlarım, ben otuz beş yaşındayım. Ben çoğu şeyi geride bırakıp bu kanala yoğunlaştım. Bu süreç gerçekten çok zor bir süreç. Bu işin içine giren, giren bilir. Yani her şeye engel gel- gelmeye çalışıyorsun. Belli bir algı var. Ya bu kanalla mı uğraşıyorsun? Oyun kanalıyla mı? Hep böyle bir algılar var. Bunları yıkmaya çalışıyorsun. Aynı zamanda da sevdiğim, severek yaptığım bir şeyden para kazanmak en büyük hakkım. Emek veriyorum ve verdiğim emeğin de sonuna kadar arkasındayım. Ama şöyle bir şey var. Dediğim gibi bak ben gene iyi, iyi niyetli düşünüyorum. Yani iyi niyetli bir şekilde böyle bir şey yapılıyorsa yapmayın. Ha, kötü niyetin varsa izleme. Kimse kimseyi izlemek zorunda değil. Yani ben hizmet sektöründe on dokuz yaşından beri çalışan biriyim. Ben hayatı da iyi biliyorum. Şu arkamda gördüğün işte bulunan ekipman, osu busu, yani demek istediğim ekonomik durumu çok iyi olan biri de değilim. Ancak şuna inanıyorum. Bir şey yapmak istiyorsan her zaman bir oluru vardır. Ben her zaman ekonomik şekilde, bütçem yettiği şekilde parça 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 yapa yapa geldim buraya. Öyle yani atıyorum otuz binler elli binler verip bir set kurup hani öyle bir havam da yok. Yani öyle bir yapım da yok, karakterim de yok. Yani sonuçta emek var ya. Hani bu emek de gerçekten e, çok başka bir emek. Hani atıyorum otuz bin elli binlik bir set kurup ya izleyen de olur izleme <laughs> modunda da olan biri de değil. Canlı yayına katılan bütün dostlarım bilir. Beni seven dostlarım bilir. Saygılıyım ama saygı beklemek en büyük hakkım. Saygı yoksa belli bir anlaşmazlık olabilir. Sonuçta insanız. Banlarım belli bir müddet, iki hafta olur bu, üç hafta olur, bir buçuk hafta olur. Sonra engeli kaldırırım. Böyle bir durum olduysa bunu e, kin haline döndüren biri varsa da ne diyeyim? Bir şey diyemiyorum. Ama canlı yayınlarda dört canlı yayın ya da beş canlı yayında başlıyorum canlı yayına. İzleyici sayısı iki, üç, hadi beş, hadi altı de canlı yayına. Bakıyorum beğeniye üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz. Yazık. Gerçekten yazık. Ya beni sevme. Ama benim buradaki mücadelem, buradaki emeğime saygı duy. Duymak zorundasın.
Kişiler bunu atlıyor. Abi saygı duyacaksın. Duymalıyız. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Ama saygılı olmak zorundayız. Yani dostlar nasıl söyleyeyim? Ben çok yorum aldım mesela. Yani şöyle diyen oldu. Ya abi sen oyun oynama. Ya sen ne yapacaksın oyun neyin ne ki? O da onun görüşü. Ama benim görüşüm oyun belli bir kesime ait olan bir şey değil. Oyun belli bir yaşa ait olan bir şey değil. Oyun hobidir. Herkes oyun oynayabilir. Kaçırdığımız noktalar hep yani saygıyla alakalı. Şu ön yargılarınızı yıkın dostlar. Ön yargı çok kötü bir şey. Bu ön yargılı olduğunuz durumlara bir gün siz düşersiniz, kendinizi ifade etmek zorunda kalırsınız. Ön yargı iyi değil. Sevmek zorunda değilsin. Baktın açtın. Beğen ya da beğenme ya da izleme. Yani demek istediğim şu dostlar, yani bir sürü aslında aklımda çok şey vardı da. Yani ben verdiğim emeği bildiğimden dolayı gerçekten çok titizlikle kanalı yönetmeye çalışıyorum ve bu işten gerçekten para kazanmak istiyorum. Çünkü gemileri yaktım. Çok başka bir şeydir. Yıllarca özel sektörde çalıştım ben. Güzel bir kariyer yaptım. Ama bir anda kestim. Bu da benim kararım. Keşke dememek için deniyorum. Ha, yarın öbür gün ne olur onu da bilmiyorum. Ama ben denedim, uğraştım demek için yapıyorum. Canlı yayından da gelen beğeni olayı benim canımı çok sıktı dostlar. Mevzum da bu. Eğer ki bunu yapan arkadaşım iyilik adı altında yapıyorsa dostum benim iyilik adı altında olmuyor. Lütfen derim yapma. Eğer ki gerçekten beni sevmiyorsan bunu yapma. Dislike at ya da hiç izleme. Bu kadar basit. Allah'a emanet olun diyorum. Oyunlarda görüşmek üzere dostlar. Yani bir sürü aklımda olan bir şey var. İfade edemiyorum. Çünkü gerçekten çok sinirli olduğum bir konu. Çünkü şöyle düşün. Sen ilmik ilmik e, özene özene bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Empatiden yoksun. Yani direkt geliyor, sabote mi ediyor, iyilik mi yapıyor belli değil. Bu çok kötü bir şey. Bir de şöyle bir şey var. Kimse kimsenin özelini bilmiyor dostlar. Hepimiz belli sıkıntılar yaşıyoruz. Ekonomik durumumuz belli, sosyal durum belli. Yani bu empatiyi kaybetmeyin. Bir, saygıyı kaybetmeyin. İki, ortak bir noktada buluşuyoruz oyunlarda. Biz keyif almak için zaten bu işi yapmaya çalışıyoruz. Kimse kimseyi dediğim gibi beğenmek ya da sevmek zorunda değil. Ama saygı göstermek zorunda. O yüzden burada da dipnot geçmek istiyorum. Sevgili dostlarım, arkadaşlarım, onlara çok teşekkür ederim. Kendini bilen, saygılı bir sürü arkadaşım var. Onlarla ben bu yola girdim, devam ediyorum. Sadece ufak bir, bu şekilde bir video oldu. Bunu normalde yapmak istemezdim ama çünkü tekrardan, yani bir değil iki değil. Baktım hani bir kez iki kez tamam eyvallah. üç, dört, beş oldu. Yani bu canlı yayında olmuyor. Normal ilk gösterime gelen bir The Callisto Protocol bölümü vardı. İlk gösterimde de aynısı oldu mesela. Yazık yani. Yazık yazık. Siz eğer ki bir şey inşa ettiğiniz zaman bir taşla ya da iki üç taşla hani yıkılmaya yıkılmaz da yani taşlandığını gördüğünüz an orada bir empati kurun. Benim durumum öyle. Tabii ki yıkılmaz. Ancak saygı, saygı, saygı. Başka hiçbir şey yok. Oyunlarda görüşmek üzere dostlar. Dikkat edin kendinize. Haydi bakalım diyorum. Tam gaz devam.